Merhaba, hoş geldiniz. Şimdi ben 15 yıldır spor yapıyorum ama sıfır esneklik. Hiç hoş değil. Doğru da değil. İnşallah bugün bunu değiştirmeye başlayacağız. İlk videoyu da doğada çekeyim dedim ama köpekler susmuyor. Yapacak bir şey yok. Ormandayız. Hareketler başlamadan önce çalışacağınız yerdeki eklemleri ısıtmak sağlıklı olacak. Yoksa ufak tefek sıkıntılar çıkabilir. Ben denedim, çıktı. Hoş değil. Umarım esnek olurum diye düşünüyorum. Biraz daha esnek olduktan sonra da değişik yoga hareketleri gelecek. Takipte kalın. Ya mesela bu yükseklik nedir? Çok saçma. Yani şu an rastgele seçtiğim hareketlerden yapıyorum. Şu an zaman içerisinde daha farklılaştırıp, daha çoğaltıp ya da azaltıp duruma göre bakacağım. Şimdi bu hareketin sağ kısmını yapabiliyorum ama sol kısmından olmuyor. O yüzden bunu tek yönlü esnetmeye yönelik hareket yapmak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Mesela en fazla bu kadar. Çok kötü. Normalde bunu 5 gün önce yapamıyordum. Şu an şaşkınım. Hala yapamıyormuşum. Hiç kolay değil. Olabildiğince ileri doğru. Yani hareketleri aşırı yapmak çok kolay esnerken. O yüzden vücudunuzu biraz tanıyıp dur dediği yerde durmayı bilmeniz gerekiyor. Yoksa yine ufak tefek sıkıntılar çıkıyor. Onlar da çıktı. Hareketleri yaparken nefesin de doğru alınması gerekiyor. Bu en sevdiğim hareket. Bu harekette hem ayak tabanının yere değmesi gerekiyor hem de dizlerin dik olması gerekiyor ama daha yapamıyorum. Yani omurga mükemmel bir şey. Nereye çevirirsen çevir o tarafa dönüyor.
Yani bu harekette de normalde diğer elimle uzanmam gerekiyor ama mümkünatı yok. Daha gidecek çok yol var. Hayırlısı bakalım.